Herkese tavsiye ediyorum. Hiç faizsiz, ekstra bir para ödemeden taksitlerim sabit bir şekilde sekiz ayın sonunda araç sahibi oldum. Teşekkürler Birevim. Çok teşekkür ediyorum.
Başka türlü para birikmiyor. Bankada faizler çok yüksek olduğu için bize Birevim daha mantıklı geldi. Birevim aracılığıyla bir araba sahibi olduk. İkinci araba için de şu anda başvurumuzu yaptık. Herkese bir evimi tavsiye ediyoruz.
altı ayda böyle bir araca sahip olduğum için Birevim'den ben çok memnunum. Karabağlar Şubesi'nde e, Oğuz Bey, oradaki müdüre hanımı mükemmel bir insan. Birevim sayesinde çok güzel bir araca sahip oldum. Birkaç araca sahip olmak için Birevim'le çok proje açacağım.
Birevim ödeyeceğiniz çalışma bedeli banka faizlerinden kat ve kat daha küçük. Biz ödememizi tekrar erken yaparak indirimden faydalandık. Aldığımız paranın daha altına projeyi kapatmış olduk. Birevim vesilesiyle biz ev sahibi olduk. Dileyen herkes de ev sahibi olabilir.